Merhaba arkadaşlar, Büyülü Eller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle kanvas çantada e, popcorn örneği nasıl yapılır onu göstereceğim. Ben başladım. E, ipimiz polyester makrome ipliği, üç numaralı iplik. Tığımız da üç buçuk milimlik tığ. E, kırk zincirle başlıyoruz arkadaşlar. otuz dokuz e, ilme üstünde bu örneğimizi kuruyoruz. Örneğimizi tersten kuruyoruz. Düze sıra gelince de bir sıra düz örüyoruz. Örneğimiz şu şekilde oluyor arkadaşlar. E, şu popcorn'un tam ortasına gelecek şekilde ayarlıyoruz. Tığ üstü alıyoruz. Boşluğa batıp iki çekiyoruz ve bırakıyoruz. Bir daha tığ üstü alıyoruz. Aynı boşluğa batıyoruz. iki çekiyoruz ve bırakıyoruz. Aynı şekilde bir daha tığ üstü alıp aynı boşluğa batıp iki çekiyoruz ve bırakıyoruz. Başımızda, başındaki ilmeğiyle birlikte toplamda dört tane ilme olması gerekiyor tığımızın üstünde. Hepsinin içinden bir geçirip bir tane zincir çekiyoruz ve hemen yanındaki şu boşluğa sık iğne olarak devam ediyoruz. Bu sık iğneyi sayıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç. Dördüncü örneğimizi kuruyoruz. Birinci örneğimiz, ikinci batıyoruz. Üç defa batıyoruz aynı yere ama tığımızda dört tane ilmesi olması, olması gerekiyor ilk baştaki ilmeğiyle birlikte. Hepsinin içinden bir geçirip bir zincir çekiyoruz ve yanındaki boşluğa batıyoruz. Sıra sonuna geldik. Bir zincir çekiyoruz ve örgümüzü çeviriyoruz. Hemen dibindeki boşluğa sık iğne yapıyoruz ve bu sırayı düz olarak devam ediyoruz. Yalnız arkadaşlar bu popcorn örneğinin e, şu yanındakileri iyi batmamız gerekiyor. Ya fazla olur ilmemiz güzel batmazsak ya da eksik olabilir. Yani bu ilmelerimiz otuz dokuz üzerine kurulduğu için hep otuz dokuz olması gerekiyor. Yoksa örneğimiz çirkin durur. Popcorn'un tam şu zincir yaptığımız noktasına bir tane sık iğne yapıyoruz. Buralara batmıyoruz. Hemen yanındaki şuradaki boşluktan devam ediyoruz. Bu sıramız düz oluyor. Ters tarafından da örneğimizi kurmaya devam ediyoruz. E, Şimdi arkadaşlar bir dahaki sıramızda da buradaki boşluklara örneklerimizi kuracağız, popcornlarımızı. Böyle bu şekilde merdiven merdiven devam ediyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.